Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size gelin bohçasında neler olur onları göstereceğim. Benim bohçamı birlikte açacağız. İçinde neler var bakacağız. Hatta aynı zamanda damat bohçasında neler var onları da gösterebilirim size. Bu konuda çok fazla video izledim. Çok fazla bohça çeşidi var. Ben sadece gelin ve damat bohçası şeklinde yaptım. Daha fazla aile bireylerine bohça yapmadık. Gelin ve damat bohçası yeterli olur diye düşündüm. Ben de galiba adettendir konvoyuna katılmış oldum böylelikle. Neyse şimdi bohçamıza geçelim. Öncelikle şöyle bir valizimiz var. Şöyle büyük, orta boy. Merhaba canım. Ben bir adet de küçük bir sandık var burada. Bunu az önce açtığımız için şöyle süslemişler.
O mavi sandık var ya, mavi sandık.
Bunun içinde de bakım malzemeleri var.
Hello.
Önce küçükten başlayalım mı? Şöyle küçük bir sandık var.
Başlayalım küçükler.
Hemen ben bunun süsünü açıyorum.
Bu arada ben çok merak ettim. <laughs>
Evet, şunu alalım şöyle.
Alalım.
Şöyle bir sandık. Beyaz, böyle çok tatlış, küçük. Bunun içinde komple böyle bakım malzemeleri var.
Bütün her şeyimiz mevcuttur.
Hı hı. Yani böyle
Linki aşağıda bırak. <laughs>
kişisel bakım malzemeleri, artık lazım olabilecek her şey.
YouTuber.
Sabun, ondan sonra duş lifi, sonra böyle makyaj malzemeleri var. Kremler, yüz temizleme jeli, duş jeli, ondan sonra deodorant, makyaj temizleme suyu, makyaj temizleme fırçası, maskara, eyeliner ve dudak bakım kremi, nemlendirici.
Her şeyi var.
Böyle bir set. Bu normal kişisel bakım seti.
Bu kadar.
Sonra gelelim şöyle bir kocaman bir valiz var.
Valizimize.
Kocaman dediğim de yani. Kocaman işte.
Orta boyut.
Süsünü şöyle açalım.
Şöyle açalım.
Şöyle.
Evet.
Şimdi şöyle göstereyim.
Kamerayı aç.
Böyle çok güzel bohça yapmışlar. Ben dün açtığım için bunlar böyle çok güzel kurdelelenmişti. Böyle bohçaların içine sarmışlar.
Evet.
Kenarlarını da tutturmuşlardı.
Açalım mı yavaş yavaş?
Şöyle koyayım kamerayı. Şimdi bu klasik bir gelin bohçasında olan şöyle patiklerden var. Tüylü tüylü güzel güzel. Şekilli şukullu.
Bunlar gibi şöyle. Farklı farklı bir sürü patikler var.
Şöyle şunlar kalın kalın. Dur bir Eren'cim. Patikleri gösterelim şöyle. Çok tatlı böyle güzel güzel örme böyle patikler var. Bir adet şöyle bir lif.
Bir adet şöyle bir kase.
Bir adet de böyle keseli bir lif. İçine böyle elinizi geçiriyorsunuz ya. Bir tane tülbent. Şu şekilde oyası.
Bu ne?
Bir tane de böyle bir şal getirmişler. Gelinlik şalı böyle. Gelinliğin üstüne.
Havlu.
Şöyle bir havlu.
Burada detay var yalnız.
Şöyle.
Seni seviyorum.
<laughs> Seni seviyorumlu havlu olmazsa olmaz. <laughs> Benim çeyizimde de var böyle bir şey. Sen ve ben yazıyor.
Bu da havlu.
Bu da normal bir ayak havlusu böyle.
Evet.
Bu şekilde havlu bir set yapmışlar. Şunları karışmadan koyalım.
Bunları tekrar koyalım.
Sonra diğer şeyde de bir adet terlik. Ev terliği. Sonra böyle bir çanta.
Çanta.
Güzel bir çanta böyle. Bayağı tatlış.
Tarak.
Bir adet tarak. Sonra birkaç tane de böyle çorap.
Çorap.
Renkli renkli.
Ah, ayağım uçtu.
Şöyle çizgili. Koton mu? Evet, kotondan bir tane böyle bir bluz. Şöyle bir tişört.
Bunu sen giydin.
Şey, göbek üstü ya bunlar hani yüksek bel.
Çok küçük ama.
Böyle durumuna bakma, bunlar tam olur bana büyük ihtimalle. Denerim.
SB'den
Şöyle bir tişört daha. Şöyle bir de bir tane pantolon almışlar. Çok güzel rengi. Böyle bir pantolon. Bunları göstermeye gerek yok.
ceket.
Böyle set halinde atlet, ondan sonra klasik atlet, kilot, iç çamaşırları.
Klasik şeyler yani. Ha bak en son burada bu vardı.
<clears throat> Birkaç tane.
Bu da senin değil mi çeyizinden?
Bunun da böyle bir tane de böyle kupa bir bardak koymuşlar.
Hello bardak. Bunları gösterdim mi?
Şey, boş iç çünkü ben çıkardım. Parfüm. Benim parfümüm.
Ha.
Böyle vanilyalı, böyle tatlı bir kokusu var.
Bardağımızı kırmayalım.
Hindistan cevizli. Burada bir adet seccade ve Kur'an seti var.
Bismillah diyerek.
Şöyle. Tesbih, seccade ve Kur'an var. Şunları koymayı unuttum. Şurada bir adet bornoz seti. Şöyle bornoz takımı var. Sonracığıma şurada bir tane pijama takımı var.
Gecelik.
Gecelik.
Şöyle.
Görseli burada, evet arkadaşlar. <laughs> Bunun gibi aynı böyle penye, böyle çok güzel. Rahat.
O ne, ayakkabı mı?
Şu yok, ayakkabı değil.
Ah, şeymiş.
Bunun için, bu kutunun içinde de çok güzel bir takım var yine, böyle gecelik takımı.
Oo.
Çok şık. Bordo renginde böyle. Şöyle göz bandı.
Oo, gerçekten çok şıkmış.
Tokası var şöyle.
Aralarında en beğendiğim bu. Oldu.
Saten zaten bu, şöyle bir kese. Bu şekilde. Altı bu pijaması. Sonra şöyle şortlu altı var bir tane. Bir tane askılı bluz şeklinde altı var. Şey, üstü var. Atlet. Bir tane de böyle gömlek yaka.
Uzun kolu.
Böyle bir üstü var. Çok güzel.
Gerçekten güzelmiş.
Gerçekten çok beğendim bunu.
Gelin bohçası bu kadar arkadaşlar.
Ayakta duramıyorum arkadaşlar da. Böyle.
Gelin bohçasında bunlar var. Gayet güzel, şık, fazlalık olmayan, olması gereken her şey olan bir bohça.
Çok iyi. Mükemmel.
Böyle gelin bohçasını da tamamlamış olduk. Teşekkür ediyorum buradan Nişanlım Bey ve <laughs> Tuğçe abla ve Tuğba abla annesine. Çok teşekkür ediyorum güzel hediyeleriniz için. Şunları hemen koyalım. Arkadaşlar bu kanal nereye gidiyor hiçbir fikrim yok. Ama izlemeye devam tabii ki. Evet. Gel gelelim şimdi damat bohçasında neler var. Şunun süsünü yanlışlıkla az önce düşürdüm. Damat bohçasını sandıklı yaptık arkadaşlar. Çünkü çok tatlı geldi gözüme, böyle çok hoş duruyordu. O yüzden bu şekilde yaptım. Hemen içine bakalım neler var. Hemencik açalım kurdelesinden.
Sen de gittin.
<laughs> Salak. Öncelikle bundan çok...
Evet arkadaşlar, ben erkek bakımından
Ay bu diğeriymiş. <laughs> Neyse tamam.
neymiş?
Şunda kişisel bakım malzemeleri vardı.
Ha, surprise o zaman.
Bunda da kişisel bakım malzemeleri var ama birazcık daha farklı. Şöyle damat lifi var. Biri böyle. Çok tatlı. Şunları paketledik.
Ben erkek tarafındayım.
Biri de böyle uzun olanlardan şöyle.
Çok güzel.
Böyle sırtını falan yıkayabilmek için şu şekilde. Şöyle modeli var. Çok tatlı. Bir tane böyle krem. Bir tane lif.
Lif.
Bir tane duş jeli vanilyalı.
Krem.
Bu yok Nivea.
Nivea krem. <laughs>
<laughs> Bu da sabun.
Şaka açsın.
Şöyle bir tane deodorant.
Deodorant.
Bir tane de böyle denir ona, kese.
Nerede şu an? Don.
Kese böyle bir.
Ha,
Buradan işte elini koyuyorsun.
güzelmiş. Onu ben görmedim ha geçen açtığımızda.
Çok güzel yani kese. Evet, hemen bunları yerleştireyim tekrardan. Bu da diğeri. Bunda da yine aynı şekilde kişisel bakım malzemeleri var.
Nasıl açacağız?
Şimdi bunda da gördüğünüz üzere şöyle bir set var.
Arada burnumun üstüne.
Bir adet diş fırçası, bir adet jilet, bir tane ağız temizleme suyu, tırnak makası, ondan sonra şöyle Arko'nun tıraş köpüğü, şöyle bir Arkomen tıraş kolonyası, bir tane diş macunu, bir tane de Clear'ın şöyle küçük bir şampuanı var.
Tırnak makası. Tıraş köpüğü. Tıraş kolonyası. Signal. <laughs>
Şöyle yerleştirelim tekrardan bozulmadan. Burada da büyük bir sandık var.
Büyük ve güzel.
Bunu açalım şöyle cime. İçi bayağı bir dolu şimdi bunun.
Şöyle. Terlikten başlatayım ben.
Böyle iki tane terlik aldım. Şöyle iki adet terliğimiz var. Bir tane tıraş makinesi.
Burada da yine bir tane Kur'an ve seccade seti.
Kur'an'ımız var.
Bir de tesbihi var şu şekilde. Burada çorapları
Bunları açıp gösterecek misin?
açayım dur. Bir adet saat ve yanında küçük bir parfümü var.
Ben bunu çok beğendim arkadaşlar.
Şöyle minnak.
Ben yakından göstereyim ben. Çok iyi. Benim hoşuma gitti.
Şöyle bu kutunun içinde de şey vardı. Değil mi? Kemer seti.
Evet, o da gayet cüzdan kemer seti.
Bu da Polo'dan. Böyle bir kutusu var.
Ters mi? Evet, doğru.
Şöyle.
Cüzdanımız da görünüyor, tamamdır.
Kemer ve cüzdan seti. Bunu da paketleyelim. Burada bir tane siyah böyle bir kot pantolon var. Kotondan.
Fotonun
Üstüne bir de maviden gömlek almıştım. O hala gelmedi.
en sonunda göster. Bunları göster.
O gömleği bekliyoruz. Şöyle iki tane havlu. Çizgili, gri, biri beyaz. Bunlar el yüz havlusu. Bir de böyle vücut havluları var iki tane. Şöyle koyalım tekrardan. Sonra bir adet kazağımı saçım çok yapıp.
Saçın düştü bak.
Bir tane de böyle bir şey var. Set olarak iç çamaşırı. Tunay genelde atlet giymediği için ona hiç atlet almadım. Çünkü alsam da giymeyecek. Şöyle 6 tane falan boxer var.
Man Boxer.
<laughs> Çok da göstermeye gerek yok bunu. Şöyle.
Son olarak pijama takımı.
Son olarak da böyle bir tane pijama gecelik takımı var. Ve bu kadarcık. Bu kadarcık dediğimiz bir sürü şey. Ha bir de şurada parfümü var. Bir de bana aldığı kupadan aynısından ben de onu aldım. Bu şekilde kupalarımız var. Evet arkadaşlar, bohça videomuz bu kadardı. Ben biraz daha her şey sade olsun, çok fazla abartı şeyler olmasın diye düşündüğüm için bu şekilde yaptık. Bence bu kadar yeterli. Size de fikir olsun diye paylaştım. Belki bu süreçten geçenler varsa onlar için güzel bir rehber olur. Çünkü ben de böyle videolar çok izledim. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.